Merhaba magazin severler. Bugün 22 Kasım Pazar, sokağa çıkma yasağı günü. Malumunuz evlerdeyiz hepimiz. Özellikle 20'den sonra sokağa çıkma yasağı başlıyor. Sabah 5'e kadar sürecek. Bugün size yine her zaman olduğu gibi dünün yani 21 Kasım Cumartesi'nin magazin olaylarından derlediğimiz bir haber turu sunuyoruz. Dünün en çok ilgi çeken olaylarından biri kuşkusuz Mehmet Ali Erbil'in uzun süredir biliyorsunuz yaklaşık 1,5 senedir tedavi görüyor. İlk kez açık havaya çıkmasıydı havaların düzelmesiyle. Onun bir haberi var. Emre Karayel'in evlenmesi var ve daha birçok haber var ilginizi çekebilecek. Bu haberleri magazinkolik.com sitemize girerek detaylarıyla okuyabilirsiniz. Sizden son bir ricamız, bu videoyu izledikten sonra şu aşağıdaki abone ol tuşu var ya, oraya basarak abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.